Ne oluyor oğlum?
Başkaları da biliyor baba. Yakında sır olmaktan çıkacak.
Sen neden bahsediyorsun Ilgaz?
Ceylin'in babasıyla aranızdaki durum. 6 yıl önceki olay. Nereden öğrenmiş bilmiyorum ama Engin öğrenmiş.
O Engin, o İnci'yi öldüren çocuk mu?
Çocuk dediğim bugün beni tehdit etti. Ya sen gidip suçunu itiraf edeceksin ya da ben gidip Ceylin'e söyleyeceğim yarın akşam 6'ya kadar.
Nasıl yani? Benimle onun arasında bir seçim mi yapıyorsun yani?
Baba Ceylin artık herhangi bir avukat, herhangi bir değil benim için.
Evlilik yüzünden mi?
Hayır, buradan bahsediyorum.
Bunun başka bir yolu yok mu oğlum?
Yok baba. Yani biz bunun yine üstünü örtsek de, ne bileyim Engin'i durdursak da, vazgeçse de, bir gün ölse bile gerçekler ortaya çıkıyor. Sonsuza dek engel olamayız. Yapacak bir şey yok baba. Dahilim olmayan bir geçmiş geleceğimi alacak.
Açıkçası ne diyeceğimi bilemedim oğlum.
Baba burada diyecek tartışılacak bir tarafı yok. Ceylin bunu her türlü öğrenecek. Ben gidip yüzüne söylesem de senin de itiraf etmen gerekecek. Zaten Ceylin bunu duyduğu an peşini asla bırakmaz. Nereden yürürsek yürüyelim. Bundan kaçış yok baba. Aynı çıkmaza varıyor. Ceset kıyıya vurmak üzere.
Ilgaz.
Bir şey mi oldu?
Babam yok. Kimse de nerede olduğunu bilmiyor.
Ne zamandır? Şubeyi arayalım hemen.
Yok, ben görüştüm. Şimdilik bir ses yok.
Çok üzüldüm, yapabileceğim bir şey yok.
Sarılabilir miyim? Bunu öğrendiğimden beri sadece yanına gelmek istedim. Sana sarılmak, yanında olmak, her şeyi anlatmak, yanında durulmak. Bana çok kızgınsın biliyorum. Haklısın da. Gördüm seni ne kadar kırdığımı, incittiğimi. Ama korktum. Korkuyorum Ilgaz, sürekli başına bir iş açmaktan. Sürekli benim yüzümden başına bir şey geliyor baksana. Engin'in seni tehdit etmesi için hiçbir sebep yokken ben kendi ellerimle verdim resmen bunu. Yine başına bir iş açtım.
Uçurumun başına gelince kimin kimi aşağı atacağı belli olmaz Ceylin.
Sebep olduğum şeyin beni nasıl kahrettiğini, içimi nasıl acıttığını tahmin edemezsin. Sonra sana bakıyorum. Seni getirdiğim hale, usul usul sirayet eden karanlığıma seni nasıl aşağı çektiğimi. Sonra diyorum ki kaç Ceylin. Kaç. Arkana bile bakmadan kaç. Bırak ne olacaksa olsun. Git. Yoksa üzeceksin. Üzüleceksin. Ben her gün suçluluk duymak istemiyorum Ilgaz ama böyle de yaşayamıyorum. Hayatımda ilk kez kendime çok kızıyorum kaçtığım için. Normalde hiç umursamam, gittiysem gitmişimdir ama bu sefer başka. Gitsem de yine aynı yere geliyorum. Aklından ne geçiyorsa benim de geçmiyor mu sanıyorsun? Kendimi tutmak için nasıl bir savaş verdiğime inanamazsın. Ben varım Ilgaz. Ben varım. Varsam varım, korkmazsan korkmam. Buradayım ve hiçbir yere gitmiyorum. Çünkü hiçbir yere gidemiyorum. Neden kaçıyorsun? Sakın bana 100 yıllık sen her şeyi yanlış anladın geyiği yapma. Sakın.
Şu an seni öpmek için deliriyorum. Sarılmak, birlikte uyumak için ölüyorum biliyor musun? Ama yapamam.
Neva'yla mı barıştınız?
Tabii ki hayır.
Ne o zaman? Neden? Zaten şu an niye bunu konuşuyoruz ben anlamıyorum.
Sana söyleyeceğim şeyden sonra bana o kadar sinirleneceksin ki... değil beni öpmek, yüzüme bile bakmak istemeyeceksin.
Ne demek istiyorsun?